Bir Alman markasının baş mühendisinin bir prototip üzerinde çalıştığını ilk gördüğüm anı çok net hatırlıyorum. Özel bir test pistindeydik ve araba uyuşuk, sanki uykulu gibiydi. Mühendis 10 bin dolarlık bir bilgisayar takmadı. Sadece sürücü koltuğuna oturdu. Video oyunu koduna benzeyen bir dizi pedal basışı ve anahtar çevirmesi yaptı ve aniden araba vahşi bir saldırganlıkla uyandı. Kapıyı kapatırken bana, "Biz üreticiler, yavaş ve dikkatsiz olan ortalama sürücü için arabaları programlıyoruz," dedi. Ancak donanımın her zaman standart elektroniklerin bastırmaya çalıştığı gizli bir potansiyeli vardır. O gün çoğumuzun kendi araçlarımızın sakatlanmış versiyonlarını kullandığımızı fark ettim. Yıllardır tamirhanelerde bu yöntemlerin gizli tutulduğunu gördüm çünkü herkes bunları bilseydi, yazılım güncellemeleri için bayiye yapılan ziyaretler ortadan kalkardı. Bugün yasallığın sınırlarında dolaşan ancak herhangi bir kullanım kılavuzunun itiraf etmeye cesaret edemeyeceği kadar iyi çalışan bu hileleri açıklayacağım. Uyarlanabilir şanzımanınızı sıfırlama. Otomatik aracınızın artık yeni olduğu zamanki gibi istekli tepki vermediğini, vites değişimlerinin ağır veya yavaş olduğunu veya gaz pedalına bastığınızda sistemin vites düşürmeden önce uzun uzun düşündüğünü hissediyorsanız, bu mutlaka şanzımanın mekanik olarak arızalandığı anlamına gelmez. Vakaların büyük çoğunluğunda olan şey şanzımanınızın kötü bir hafızaya sahip olmasıdır. Tork konvertörlü, çift kavramalı veya hatta bazı sürekli değişken şanzıman, CVT çeşitleri olsun, modern otomatik şanzımanlar karmaşık uyarlanabilir öğrenme algoritmaları kullanır. Bu sistemler gaz pedalına nasıl bastığınızı, viraj alma hızınızı ve genel sürüş tarzınızı sürekli olarak izler. Son 6 ayınızı yoğun şehir trafiğinde yavaş yavaş veya son derece tutumlu sürüşle her damla yakıtı tasarruf etmeye çalışarak geçirdiyseniz, şanzımanın bilgisayarı, teknik olarak şanzıman kontrol ünitesi veya TCU olarak bilinir, debriyaj örtüşme zamanlamalarını ve valf basınçlarını mümkün olduğunca yumuşak, yavaş ve ekonomik olacak şekilde ayarlamıştır. Esasen arabanızı tembel, karakter yoksunu bir araç olacak şekilde eğitmişsinizdir. Bu zararlı alışkanlıkları unutturmak için kullanılan gri mühendislik hilesi, derin adaptif sıfırlama işlemidir. Bu basit bir sıfırlama değil, kontrol ünitesinin uçucu hafızasının temizlenmesidir. Son 15 yıldaki çoğu araçta, özellikle Avrupa ve Amerikan markalarında, casusluk el kitabından çıkmış gibi görünen gizli bir işlem dizisi vardır. Motor tamamen kapalıyken, kontak anahtarını açık konumuna getirmeniz gerekir. Yani tüm gösterge paneli ışıkları yanar, ancak motor çalışmaz. Oraya ulaştıktan sonra gaz pedalını sonuna kadar sıkıca bastırmanız ve pedalın hareketinin sonunda hissettiğiniz overdrive veya kickdown düğmesine bastığınızdan emin olmanız gerekir. Pedalı tam 30 veya 40 saniye boyunca bu konumda tutun. Acil durum lambası. Teşhis hilesi.
Sürücülerin büyük çoğunluğu motor arıza lambası yandığında paniğe kapılır ve en yakın tamirciye koşar. Burada genellikle sadece bir tarayıcı bağlayıp sorunun ne olduğunu söylemeleri karşılığında 50 veya 100 dolar ücret öderler. Resmi yedek parça piyasasının bilmenizi istemediği şey, birçok otomobilin doğrudan gösterge paneline entegre edilmiş, başlangıçta saha mühendisleri için tasarlanmış ve harici alet gerektirmeyen acil durum kendi kendine teşhis fonksiyonuna sahip olmasıdır. Bu hile atölye işletme modeli için yasa dışı kabul edilir. Çünkü size gereksiz bir onarım veya ihtiyacınız olmayan bir sensör değişimi satmaya çalışmadan önce bilgi üzerinde mutlak kontrol sağlar. Chrysler, Jeep veya Dodge gibi markalarda bu hile anahtar dansı dizisi olarak bilinir. İşlem, anahtarı takıp motoru çalıştırmadan kilit konumundan kontak konumuna 3 kez hızlı bir şekilde çevirmeyi ve diziyi kontak konumunda sonlandırmayı içerir. Doğru yaparsanız dijital kilometre sayacı ekranı toplam kilometreyi göstermeyi bırakacak ve P0300 veya P0420 gibi bir dizi alfanümerik kod yansıtmaya başlayacaktır. Bu kodlar, aracın size tam olarak neyin yanlış olduğunu söylemek için kullandığı evrensel dildir. Ancak işin püf noktası daha da ileri gidiyor. Birçok Japon modelinde ve bazı eski Avrupa modellerinde teşhis sistemi konektörlerdeki bir jumper veya tavan lambasındaki bir dizi işlemle etkinleştirilir. Kapı anahtarındaki veya kilometre sayacı sıfırlama düğmesindeki belirli düğmelere dokunarak bilgisayar yanıp sönme moduna girer. Motor ışığı, bir tür otomotiv Morse kodu olan uzun ve kısa darbelerden oluşan bir düzende yanıp sönmeye başlayacaktır. Örneğin iki uzun flaşın ardından 3 kısa flaş 23 kodunu ifade eder. Multimetre ile TPS sensörünün kalibrasyonu. Gaz kelebeği konum sensörü, TPS. Sağ ayağınız ile motorun beyni arasında merkezi sinir sistemi görevi gören kritik bir bileşendir. İşlevi, bilgisayara gaz kelebeğinin tam olarak hangi açıda olduğunu bildiren değişken bir elektrik sinyali göndermektir. Bu da hava yakıt karışımını anında hesaplamasına olanak tanır. Yıllar içinde motor bölmesinin aşırı ısısı ve sürekli titreşimler bu sensörün yanlış kalibre olmasına neden olur. İç karbon izi aşınır veya montaj vidaları milimetrenin kesirleri kadar hareket eder. Sonuç, hevesli sürücüler için en nefret edilen semptomdur. Gaz gecikmesi. Pedala basarsınız ve araba devir sayısının yükselmesinden önce düşünülmüş bir süre alıyormuş gibi hissedersiniz. Modern servis kılavuzları, TPS'nin ayarlanamayan kapalı bir parça olduğunu ve arızalanması durumunda genellikle küçük bir servete mal olan yeni bir tane ile değiştirilmesi gerektiğini söyler. Ancak eski usul tamirciler ve yarış arabası modifiyecileri bunun parça satışlarını arttırmak için tasarlanmış yarım bir gerçek olduğunu bilirler.
Hemen hemen tüm TPS sensörlerinin minimum dönüşe izin veren hafif oval montaj delikleri vardır. DC volta ayarlanmış bir dijital multimetre kullanarak sensörün sinyal kablosunu yakalayabilirsiniz. Motor kapalı ancak kontak açıkken, çoğu araçta gaz kelebeği tamamen kapalıyken tam olarak 0,5 voltluk bir okuma gerekir. Okuma 0,4 ise bilgisayar gaz kelebeğinin gerçekte olduğundan daha az devreye girdiğini düşünür. Bu da fakir bir karışım ve sarsıntıya neden olur. Okuma 0,6 ise sistem çok fazla yakıt gönderiyor ve ilk tepkiyi boğuyor demektir. Püf noktası, sensörün vidalarını hafifçe gevşetmek ve multimetre ekranını izlerken tam fabrika okumasını yakalayana kadar cerrahi hassasiyetle döndürmektir. Yakıt enjektörlerinin maksimum yük döngüsü ile temizlenmesi. Yakıt katkı maddesi endüstrisi, enjektörlerinizi temizlemeyi ve kaybedilen beygir gücünü geri kazandırmayı vaat eden renkli şişeler satarak yılda milyarlarca dolar kazanıyor. Acımasız teknik gerçek şu ki, bu ürünlerin çoğu, sertleşmiş karbon birikintileri ve kristalleşmiş vernik üzerinde çok az veya hiç etkisi olmayan birkaç seyreltilmiş deterjanla rafine edilmiş gaz yağından başka bir şey değildir. Dünyanın en iyi yakıt enjektör temizleyicisi bir benzin istasyonunda satılmaz. Belirli fizik koşulları altında kendi motorunuzun içinde üretilir. Sektörde buna İtalyan ayarı veya maksimum yük döngüsü diyoruz. Modern enjektörlerin özellikle yakıt tasarrufu yapmak için sık sık düşük devirde sürüş yapıyorsanız, eksik yanmadan kaynaklanan karbon kalıntısıyla tıkanan mikroskobik delikleri vardır. Birçok kişinin yüksek hız ve gürültü nedeniyle yasa dışı olarak değerlendirdiği bu yöntem, aracı açık bir otoyola çıkarıp 3. veya 4. vites gibi düşük bir viteste motoru dakikada 4000 ila 5500 devir arasında sabit bir hızda en az 20 veya 30 kilometre boyunca durmadan sürmeyi içerir. Amaç, yarış pisti hızlarına ulaşmak değil, motoru yüksek termal yük altında tutmaktır. Bunu yaparak yakıt rayındaki basınç maksimuma çıkar ve yanma odası içindeki enjektör ucundaki sıcaklık piroliz noktasına ulaşır. Bu durumda vernik ve karbon birikintileri yumuşar ve yoğun yakıt akışıyla parçalanarak egzoz sisteminden doğal olarak dışarı atılır. Rölanti hafızası, sıfırlama hatası. Muhtemelen bunu kendiniz de yaşamışsınızdır. Veya gaz kelebeği gövdesini temizlemek veya hava filtresini değiştirmek gibi temel bakım işlemlerini yaptıktan sonra aracın rölantisinin düzensizleştiğini fark etmiş birini tanıyorsunuzdur. Devir sayısı kendi kendine dalgalanır veya trafik ışığında durduğunuzda araç 1500 RPM'ye kadar yükselir. Bu, motor kontrol ünitesinin ECU, gaz kelebeği gövdesi, yağ ve kirle doluyken motorun çalışmasını sağlamak için gereken değerleri depoladığı bir uzun süreli öğrenme hafızasına sahip olmasından kaynaklanır.
Metali temizleyerek gelen havanın fiziksel gerçekliğini değiştirmiş olursunuz. Ancak bilgisayar eski elektronik yamaları uygulamaya devam eder. Yetkili servis, size zorunlu rölanti yeniden öğrenme işlemi yapmak için resmi teşhis ekipmanlarını bağlamanız gerektiğini söyleyecek ve 2 dakika süren bir işlem için fahiş bir ücret talep edecektir. Bu hata hafızasını özel aletler olmadan temizlemenin mühendislik hilesi, jumper kablosu aracılığıyla tam bir kapasitör deşarjıdır. İşlem şu şekildedir. Her iki akü kablosunu da ayırın. Önce negatif, sonra pozitif. Kablolar kıvılcım oluşmasını önlemek için akü terminallerinden ayrıldıktan sonra bir jumper kablosu kullanarak veya en az 10 ila 15 dakika boyunca birbirine dokundurarak bağlayın. Bu, araç bilgisayarındaki tüm dahili kapasitörlerin tamamen boşalmasını sağlayarak hatalı adaptif öğrenme verilerinin depolandığı geçici RAM'i siler. Akü yeniden bağlandığında ECU tamamen hafıza kaybı durumundan uyanır ve gerçek zamanlı bir sensör taraması yapmak zorunda kalır. Gaz kelebeği gövdesinin artık temiz olduğunu ve optimum hava akışına izin verdiğini algılayarak, sürüşün ilk birkaç kilometresinde rölanti hızını otomatik olarak fabrika ayarlarına yeniden kalibre eder. Alternatör voltaj hilesi. Bu, aracın enerji yönetimini doğrudan manipüle etmeyi içerdiği için yasa dışı sınırında olan bir hiledir. Modern otomobillerde, üreticiler alternatörleri, motor üzerindeki mekanik yükü azaltmak ve emisyon düzenlemelerine uymak için yakıtın çok küçük bir kısmını tasarruf etmek amacıyla, genellikle 13,5 volt civarında çok düşük voltajlarda şarj edecek şekilde programlamışlardır. Bununla birlikte saf performans açısından içten yanmalı bir motor, elektrik sistemi 14,2 ile 14,5 volt arasında çalıştığında sonsuz derecede daha iyi çalışır. Bu daha yüksek voltajda ateşleme bobini bujiye çok daha güçlü ve daha sıcak bir kıvılcım üretir. Karışımın tamamen ve hızlı bir şekilde yanmasını sağlar ve her damla yakıttan daha fazla enerji elde edilmesini sağlar. Ayrıca solenoid valfler olan enjektörler, daha yüksek voltaj darbelerine daha hızlı ve doğru tepki verir. Birçok araçta voltaj regülatörü, bir akü sıcaklık sensöründen veya Sense adı verilen bir algılama sigortasından gelen referans sinyaline göre ne kadar şarj edileceğine karar verir. Eski usul modifiyecilerin kullandığı yöntem, alternatöre giden sinyal kablosuna düşük voltajlı bir diyot yerleştirmektir. Bu diyot, regülatör tarafından alınan sinyalde yaklaşık 0,5 voltluk yapay bir voltaj düşüşü yaratır. Sonuç olarak regülatör sistem voltajının gerçekte olduğundan daha düşük olduğunu düşünür ve alternatöre bunu telafi etmek için çıkışını artırmasını söyler. Bu küçük artış, aracın davranışını anında değiştirir. Mühendislik menüsü aracılığıyla gizli fonksiyonları etkinleştirme. Gösterge paneliniz ne kadar modern olursa olsun sizi bilerek yanıltıyor. Üreticiler, ortalama sürücülerin trafik veya eğimlerle sürekli dalgalanan soğutma suyu sıcaklık göstergesi ibresini gördüklerinde korktuklarını keşfettiler.
Bu nedenle ibreleri ve dijital göstergeleri motor 75 ila 105 santigrat derece arasındaki güvenli aralıkta kaldığı sürece tam olarak ortada kalacak şekilde programladılar. Sorun şu ki, ibre kırmızı bölgeye geçmeye karar verdiğinde motor zaten kritik derecede aşırı ısınmış oluyor. Arabanıza gerçekten iyi bakmak istiyorsanız, bilgisayarın okuduğu gerçek bilgilere erişmeniz gerekiyor. Dijital ekranlı veya bilgi eğlence sistemli neredeyse tüm modern arabalarda mühendislik menüsü veya servis menüsü olarak bilinen bir özellik bulunur. Volkswagen grubu, Mercedes-Benz veya BMW modellerinde menü düğmesini 10 saniye basılı tutarken ses düğmesini belirli bir yöne çevirmek gibi gizli kodlara benzeyen düğme kombinasyonları kullanılarak erişilir. Bu moda girildiğinde normalde yalnızca fabrika teknisyenlerinin görebileceği bir dizi gerçek zamanlı teknik veriye erişim sağlanır. Motor yağının tam sıcaklığını santigrat derece cinsinden, turbo basıncını bar cinsinden, akü voltajını ve en önemlisi ABS sensörleri tarafından kaydedilen gerçek dijital hızı görebilirsiniz. Bu da tüm fabrika hız göstergelerinin para cezalarından kaçınmak için sahip olduğu %5'lik hata payını ortadan kaldırır. Hassas el freni ayarı. Sürücülerin büyük çoğunluğu ve ne yazık ki birçok deneyimsiz tamirci, gevşek el frenini araç içindeki kolun altında bulunan somunu sıkarak ayarlamaya çalışır. Bu, sonunda sisteme zarar verecek ciddi bir teknik hatadır. Koldan ayarlama yapmak sadece çelik kabloları gerer ve iki arka tekerlek arasındaki gerilimi dengesizleştirir ve gerçek frenleme etkinliğini iyileştirmek için hiçbir şey yapmaz. Gerçek hassas ayar, eski usul fren tamircilerinin yarışa hazır bir his elde etmek için kullandığı yöntem, sürtünmenin meydana geldiği arka aks üzerinde doğrudan yapılır. Aracınızda arka kampana frenleri veya park için küçük bir iç yardımcı kampanaya sahip disk frenleri olsun, yıldız ayarlayıcı adı verilen bir mekanizma vardır. Bu yöntem aracın arka aksını kaldırmayı, fren plakasında bulunan küçük bir kauçuk tapayı çıkarmayı ve düz uçlu bir tornavida kullanarak bu iç yıldız ayarlayıcıyı manuel olarak döndürmeyi içerir. Amaç, tekerlek tamamen kilitlenene kadar fren pabuçlarını genişletmek, ardından tekerlek tekrar serbestçe dönene kadar ancak hafif bir sürtünme sesiyle ayarı tam olarak 3 veya 4 tık geri almaktır. Arka tekerleklerin her ikisinde de bu ince ayarı yaparak el frenine kısa, sağlam ve profesyonel bir his kazandırmakla kalmaz, çok daha önemli bir şey elde edersiniz. Fren balatalarını öyle hizalarsınız ki, servis freni pedalı çok daha yukarıda ve çok daha ani bir şekilde tepki verir. Bu arka pistonların ölü hareketini ortadan kaldırdığınız için gerçekleşir. Bu frenleme sırasında süngerimsi bir his veren bir arabayla pedala ilk milimetrelik basınçtan itibaren güçlü ve dengeli bir frenleme tepkisi veren bir araba arasındaki farktır. Ev yapımı termal karbon temizleme. Bu silindir kapağı onarımlarından geçimini sağlayan atölyeler için belki de en korkulan yöntemdir.
Su enjeksiyonu 2. Dünya Savaşı, savaş uçaklarında yanma odalarını soğutmak ve ekstra güç elde etmek için kullanılan bir teknolojidir. Ancak hayatta kalma bakımı dünyasında hiçbir kimyasal katkı maddesinin eşleşemeyeceği derinlemesine bir iç temizlik yapmak için kullanılır. Modern motorların, özellikle direkt enjeksiyonlu olanların sorunu, piston başlarında ve valflerde karbon birikintilerinin oluşmasıdır. Bu karbon, bir sünger gibi davranarak yakıtı emer ve ön ateşlemeye neden olan sıcak noktalar oluşturarak uzun vadede motoru tahrip eder. Hidrolik şoku önlemek için cerrahi hassasiyetle uygulanması gereken yöntem, motor çalışma sıcaklığında ve yaklaşık 2500 devir bölü dakikadayken, emme vakum sistemi aracılığıyla çok ince bir damıtılmış su buharı verilmesinden oluşur. Su, 800 derecenin üzerinde bir sıcaklıkta yanma odasına girdiğinde anında yüksek basınçlı buhara dönüşür. Bu fiziksel hal değişimi, en inatçı karbon birikintilerini gevşeten ve onları egzozdan atılan toza dönüştüren bir termal şok temizleme etkisi yaratır. Oksijen sensörü hilesi. Ara parçayla. 2026 yılında emisyon düzenlemeleri o kadar katılaştı ki, bir otomobilin bilgisayarı, katalitik konvertörün verimliliğinin %95'ten %85'e düştüğünü tespit ettiği anda motor arıza lambasını yakıp motor gücünü sınırlayacaktı. Yeni, orijinal bir katalitik konvertörün maliyeti binlerce doları bulabilir ve genellikle 10 yıllık bir otomobilin hurda değerini aşabilir. İşte burada ikincil oksijen sensörü için ara parça veya aldatıcı hilesi devreye giriyor. Birçok yetkilinin emisyon kontrol sistemlerine müdahale olarak yasa dışı kabul ettiği, ancak tüm aile bütçelerini kurtaran bir uygulama. Aşağı akış, oksijen sensörünün tek bir işlevi vardır. Katalitik konvertörün çalıştığını doğrulamak. İçinden geçen gazlar sisteme giren gazlara çok benziyorsa, bilgisayar konvertörün arızalı olduğunu varsayar. Hile, sensörü egzoz gazlarının doğrudan akışından uzaklaştıran ve sensörün ucuna yalnızca küçük bir numunenin temas etmesine izin veren metal bir parça takmayı içerir. Daha uzakta ve daha az hava akışı alan sensör, kontrol ünitesine temiz gazlar sinyali gönderir. Bu, aracın arıza moduna girmesini önler ve motorun normal güçlü yakıt enjeksiyon haritasıyla çalışmaya devam etmesini sağlar. Bu, elektronik bürokrasinin mükemmel çalışmasa da aracın kusursuz çalışmasına olanak tanıyan bir parça yüzünden aracı erken emekliye ayırmaya çalıştığı durumlarda, aracın işlevselliğini geri kazandıran basit bir mekanik mühendislik çözümüdür. Dizel motorlarda şanzıman yağı hilesi.
Common Rail sistemli modern dizel motorlar şaşırtıcı derecede hassas makinelerdir. Ancak bir zayıf noktaları vardır. Mevcut dizel yakıt, çevre düzenlemelerine uymak için çok düşük kükürt içeriğine sahiptir. Sorun şu ki, kükürt 2000 barı aşan basınçlarda çalışan yüksek basınçlı pompa ve enjektörler için doğal bir yağlayıcı görevi görüyordu. Bu yağlama olmadan metal bileşenler kuru sürtünme aşınmasına maruz kalır ve bu da sonunda tüm enjeksiyon sistemini tahrip eden mikro metal talaşları üretir. Motorlarını 1 milyon kilometrenin üzerine çıkarmayı başaran kamyoncuların kullandığı yasak hile, yakıt deposuna belirli bir oranda iki zamanlı otomatik şanzıman yağı ATF eklemeyi içerir. Yaklaşık 60 litre dizel için 250 mililitre. Bu yağ, kül bırakmadan yanacak şekilde tasarlanmıştır ve yüksek sıcaklıklarda üstün yağlama özelliklerine sahiptir. Dizel yakıtla karıştırıldığında pompa pistonları ve enjektör iğneleri üzerinde koruyucu bir film oluşturarak aşınmayı ve metalik motor gürültüsünü azaltır. Üreticiler bunun partikül filtresine zarar verebileceği konusunda uyarıda bulunsa da, 2026 yılındaki teknik gerçeklik, iyi yağlanmış bir enjektör sisteminin herhangi bir yağ kalıntısını fazlasıyla telafi eden daha temiz bir yanma sağladığını göstermektedir. Bu, 150 bin kilometrede arızalanan bir enjektör pompasıyla aracın tüm ömrü boyunca dayanacak bir pompa arasındaki farktır. Buhar polimeri ile far restorasyonu. Süpermarketlerde satılan parlatma kitlerini veya diş macununu unutun. Bu yöntemler far plastiği sararıp tekrar matlaşmadan önce sadece birkaç hafta dayanır. Sorun şu ki, parlatma polikarbonatın orijinal UV koruma katmanını ortadan kaldırır. En etkili yöntem ise koruma kullanılmadığı takdirde dumanlarının toksikliği nedeniyle tehlikeli kabul edilen kimyasal aseton buhar polimerizasyonudur. Oksidasyonu gidermek için farı 1000, 2000 ve 3000 kumlu ince zımpara kağıdıyla zımparaladıktan sonra özel bir ısıtmalı kap kullanılarak sıvı bir polimer buharlaştırılır. Buhar plastik üzerinden geçerken polikarbonatın yüzeyini eriten ve onu yeni, şeffaf, ultra dayanıklı bir polimer tabakasıyla kaplayan kimyasal bir reaksiyon meydana gelir. Sonuç, güneşte bozulmayacak %100 optik netliğe sahip fabrika çıkışı bir yüzeydir. Bazı ülkelerdeki güvenlik düzenlemeleri, kimyasalların dikkatli kullanımını gerektirdiği için bu yöntemi kısıtlamaya çalışsa da, yeni far ünitelerine servet harcamadan aracınızın tam parlaklığını geri kazanmanın tek gerçek yolu budur. Karanlıkta net bir şekilde görebilmek için ellerini kirletmekten çekinmeyen bilgili kullanıcılar için sunulan endüstriyel düzeyde bir restorasyon işlemidir. Emme sisteminin ısı yalıtımı. Termodinamik basittir. Soğuk hava daha yoğundur ve daha fazla oksijen içerir, bu da daha fazla yakıtın yakılmasına ve daha fazla güç üretilmesine olanak tanır. Sorun şu ki, mühendisler yer ve maliyetten tasarruf etmek için plastik emme borularını genellikle motorun hemen üstüne veya radyatörün yakınına yerleştirirler. Bu da havanın silindirlere girmeden önce ısınmasına neden olur.
Emme havası sıcaklığındaki her 10 derecelik artış, motor gücünde %3 varan bir kayba yol açabilir. Isı yalıtımı yöntemi, tüm emme borusunu ve hava filtresi kutusunu sarmak için yüksek sıcaklığa dayanıklı yansıtıcı alüminyum, bant veya hatta inşaat sektöründe kullanılan ısı yalıtımını kullanmayı içerir. Bu yansıtıcı bariyeri oluşturarak motordan yayılan ısının yanma odasına giren havayı önceden ısıtmasını önlersiniz. Esasen pahalı binlerce dolarlık karbon fiber kitler kadar iyi veya hatta daha iyi çalışan, ev yapımı bir soğuk hava emme sistemidir. Atölyemizde bu koruyucu tabakayı uyguladıktan sonra emme havası sıcaklığında 15 dereceye kadar düşüş ölçtük. Bu da çok daha agresif bir gaz tepkisi ve en sıcak yaz günlerinde bile güç kaybetmeyen bir motorla sonuçlandı. Bu, üreticilerin estetik nedenlerle göz ardı ettiği tamamen ücretsiz bir performans artışıdır. Geç piston segmanlarının alıştırma işlemi. Mekanik hayatta kalma mühendisliğinin en tartışmalı ancak etkili yöntemine geldik. Birçok motor, hasar görmelerinden değil, yıllarca aşırı nazik şehir içi sürüş nedeniyle piston segmanlarının cilalanmasından dolayı yağ yakmaya başlar. Bu durumda segmanlar silindir duvarlarına düzgün bir şekilde oturmaz, yağın yükselmesine ve sıkıştırmanın düşmesine neden olur. Kullanım kılavuzunda motorun tamamen yeniden yapılması gerektiği belirtilir. Ancak geç veya dinamik piston segmanlarının alıştırma işlemi adı verilen bir yöntem vardır. Bu yöntem, yağı yüksek kaliteli mineral bazlı bir yağla, aşırı sürtünme düzenleyici içermeyen, değiştirmeyi ve aracı engebeli bir yola götürmeyi içerir. Motor çalışma sıcaklığına ulaştığında 3. viteste 2000'den 5000 RPM'ye kadar tam gaz vermeli ve ardından, bu çok önemlidir, gaz pedalını tamamen bırakmalı ve motorun aracı 2000 RPM'ye kadar frenlemesine izin vermelisiniz. Bu döngüyü 10 veya 15 kez tekrarlamak, silindir içinde aşırı pozitif ve negatif basınçlar oluşturarak yıllarca süren yavaş trafik nedeniyle çalınan hayatı ve gücü geri kazandırır. Bu noktaya kadar geldiyseniz, artık sıradan bir sürücüyü gerçek bir mekanik ustasından ayıran bilgiye sahipsiniz. Şanzıman parçalarından piston halkalarının fiziğine kadar her şeyi ayrıntılı olarak ele aldık ve birçok kişinin tabu olarak kabul edeceği ancak üreticilerin ticari çıkarlarından ziyade bilimin ve deneyimin saf uygulamasından başka bir şey olmayan püf noktalarını ortaya koyduk.